Evet arkadaşlar, böyle bir hata veriyor genel olarak bazı Clash sunucularında. Buradan run, run anyway tıkladığınız takdirde herhangi bir sıkıntı yok. Direkt oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Bu bilgiyi vermek istedim. Evet arkadaşlar, bugün başka bir e, Brawl Stars sunucusuna girdim. Buradan Omega kutu açacağım belli bir miktarda. Şu an aklımda yok. Açtıkça sayıyı tutalım, bakalım neler neler çıkacak. Hadi başlayalım. Shelly'e güç puanı verdi ilk kutudan. Bakalım ikincisinden ne verecek? Tik verdi. Üçüncüsünden hiçbir şey vermedi. Ve o Legendary, dördüncüsünde Legendary Chester verdi. Ve Spike, yuh. İlkten hiçbir şey vermiyor dedik. Sonradan Josh Reis Spike'ı verdi bir de. O bir tane daha açtık. Bakalım ne çıkacak. O dört tane Max Mythic'ten başladık. Ha, burada başlama sırasına göre değil, fark etmiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. dört tane Brawler çıktı. Bakalım sonunda kaç tane Brawler çıkartmış olacağız. Bakalım. Bir tane daha kutu aç. on yazdı. İki tane gelecekmiş. Ve Brock geldi. Güzel. Ee, yeni bir Süper Ender. Bu birazcık sıkıcı gibi. Şöyle bir açalım. Bir tane daha kutu açtık. Şu an ortalama sekiz tane mi daha açtım. İlkten pek bir şey çıkartmamıştım. Burada dokuz galiba. Bull çıkarttık. Bakalım neler çıkartacağız. Jackie geldi. Ay, yanlış yer. Nita'yı çıkarttık. Güzel. Rosa geldi.
Rosa is my name, botany.
Poco'yu çıkarttık.
Let's get this party started.
Şimdi Süper Ender açılacakmış. Heh. Tamam. beş tane daha üst üste açtık. Bakalım daha neler çıkacak. Toplamda ona göre belli bir sayıda limit tutmak istiyorum da o bir şey verdi. Kroma kredisi falan olabilir mi acaba? Dynamike. Ha, güç puanı vermiş. Tek bir brawler için. Bir tane daha açıyoruz. Hadi Dynamike'ı çıkartalım. sekiz bit çıktı. Güzel. Şuraya yanlışlıkla tıklamasam çok güzel olacak. Şöyle yapayım bari. Savaşçılara güç puanı fark etmiyor. Ve Dynamike çıkartacağım demiştim. Güzel. Ve Mythic çıkıyor. Mortis olabilir. Aynen. Bunun Brawl Stars gibi bir şey vermiyor diyecekken sonunda verdi.
Carl is my name. Geology is.
Daryl verdi. Ve Gus verdi. Güzel.
This could get dangerous.
Oo.
Time to rally the troops!
Hank. Güzel. Severiz. Ve Amber geldi be. Yuh. Güzel. Efsanevi manyağı olduk. What? Gerçekte böyle bir kutu gelseydi acaba bu kadar fazla şey verir miydi? O da fail meçhul de. Bir tane kromatik brawler çıkartabilmişiz. O kadar efsanevi çıkarttık. Gerçi kromatikler yeni geldiğinde efsanevilerden daha üst yerde oluyor da her neyse.
Bakalım daha ne kadar. on iki yazdı. Pam çıktı. Güzel. Bakalım ne çıkacak. Tara çıkarttık. Güzel. Willow.
Hearing people's fears is
üç, iki tane mitik, iki tane gizemli, bir tane destansı çıkarttık. Güzel. on iki yazdı. Gene aynısı mı çıkacak acaba? Tamam. Süper Ender güzel. Süper Ender'leri tamamladık ve Fang çıktı. Destansı büyük ihtimalle o şu an. Çıkma enderliği bu arada. Bu destansı deme özelliğim çıkma enderliğinden. Kutudan çıkma olasılığı bakımından destansı diyorum ona. Bonnie çıktı. Güzel. Son kutulara geldik arkadaşlar. Bakalım daha neler açacağız. Oo, Crow çıkarttık. Çok iyi. mister P çıktı. İlkten mister P'yi çok sevmiştim. Sonradan sevmemeye başladım. Nedeni hakkında hiçbir fikrim yok. Savaşçı modelini Chroma kredisi olarak gösteriyor. Fark ettiniz mi? Bula bastım bu sefer. Shelly'e basacaktım da. Bula bastım gitti. Ve bir Brawl Stars'taki bir karakter vermemin bug'ına girdi. Bir tane daha çıkartayım. Video bitecek diyorum. Bir de on kutu açıp da hiçbir tane çıkmıyor. Oo. Bir. iki. Çıktı. En sevdiğim Edgar main olduğum karakter. Edgar çıktı. Videoya bakalım kaç tane karakter, kaç tane kutu açmışım. yirmi dört, yirmi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört. Son bir tane daha açayım. Ve elli beş tane karakter kutu, Omega kutusu açmış olduk bu sunucuda. Bakalım neler çıkmış. O zaman karakterleri geçelim. Şu an otuz beş tane diyor. Herhangi bir şey, aksesuar falan olmadığı için. Gördüğünüz gibi çıkan şeyler bunlar. Ee, süper enderleri ve enderleri tamamladık diye tahmin ediyorum. Hani gizemli üstü kalmış sadece. Pardon, destansı ve üstü kalmış.
bir, iki, üç, dört tane Legendary, üç tane kromatik, bir, iki, üç, dört, beş, beş tane gizemli, beş tane destansı, gerisi full süper ender ve enderlerin tamamı olmak üzere, bir de ilk savaşçı olan Shelly var. Her neyse, bir dahaki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Lan benim altın mı azaldı acaba?